Evet, geçen sene ayırdığımız domates tohumları. Bunun içinde çekirdeğini alıp kuruttuk. Kalan çekirdekleri de burada kuruttuk. Kavanozda sakladım bunları. Bunlar pembe domates. Artı şunu da pazardan aldım. Deneme amaçlı. Köy domatesi diye geçiyor. Bunları alırken bu tarz domatesleri, ya ben bunun tohumunu alıp seneye acaba aynı şekilde çoğalacak mı diye deneyeceğim. Şurada paket tarihi yazıyor. 01.2023, yani Ocak 2023'te paketlenmiş, bir sene öncesi. Çok eski olursa burada tabii ki tohumların çimlenme oranı çok düşük olur. Şu an %91 diyor da 1 gramlık bir ürün. İçine çok bir tohum yok. 20-25 lira civarıydı bunlar. Tabii gramajı arttıkça fiyatı da artıyor. Fidanı nasıl ekiyoruz? Yani tohumu nasıl ekiyoruz? Genel mantık aynı. Şu anda ben tabii tek elle çekim yaptığım için düzgün yapamayacağım. Bunları hafiften ıslayıp kumla karıştırarak da tanelenmesini sağlayabilirsiniz. Domates tohumunun içinden aldığımız için yapış yapış oluyor. Bunları elekte kurutabilirsiniz. Yani suyu süzülüp daha rahat olur. Tane tane haline getirdiğinizde sadece kumla beraber yaptığınızda çok daha rahat dağıtabiliyorsunuz. Fazla sık olmayacak şekilde dağıtımını sağlayın. Dediğim gibi biraz hafif ıslayıp kumla karıştırdığınızda dağıtımını daha kolay yaparsınız. Bizim tohumlar geçen sene bu şekilde yapışmış. Bunları tanelemek, elinizle de taneleyebilirsiniz. Daha sonra taneledikten sonra hemen üstünü hafif toprakla, yani şu kısmı göstereyim. Daha sonra çünkü buraya toprağı biriktirdim. Bu da elenmiş toprak, gübreli elenmiş toprak. Onun içine yapıyorum. Şeyin içine hafif 6 santim derinlikte bir tane kap. Bunun içine hafif toprak. Bu şekilde az bir üstünü kapatıp bastıracağız. Daha sonra sulayacağız. Sulamayı hemen şu şekilde pet şişenin içine kapak kısmını deldim. İnce deliklerle bu şekilde hafif fışkırtarak ya da fısfıslarla fıslatabilirsiniz şu şekilde nemli kalsın diye. Sürekli şu şekilde fıslatabilirsiniz. Daha sonra şu şekilde poşetlerle örtüp nemli kalmasını sağlıyoruz. Tabii güneş gören bir yere koymanız lazım bunu. Biz evin içinde seraya koymuyoruz bunları. Güneş gören yerde şu şekilde sıradım. Burada da kavun karpuzlarım var. Çam fıstığı da ekmiştim. Onlar da çıkmış. Çam fıstığın dışarıda olsa da olur da. Bu şekilde üstünü kapatıyoruz. Tamamını kapattıktan sonra poşetleyeceğiz ve nemli kalmasını sağlayacağız sadece. Şu streç filmlerle de kapatabilirsiniz ya da market poşetlerine bu şekilde geçirdiğinizde olur. Tabii kullanacağınız kaba göre. Bizim kabımız normal poşete, biraz büyük poşete oluyor.
Kısa zaman içinde çimlenecektir zaten. Ama dediğim gibi çok eski tohumlar, yani bu paketlerden aldığınızda çok eski tohumlar çimlenmesi düşüktür. Çimlenmez. Ona dikkat edin. Alırken de böyle naylonlara vesaire saklayabilirsiniz. Daha sonra kavanozlara koyabilirsiniz. Mühim olan iyice kuruması. Kurumadığı takdirde küflenme yapabiliyor.